Şimdi hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Ani işitme kaybı. Nedir ani işitme kaybı?
Evet, ani işitme kaybı son zamanların biraz daha merak edilen, hastaların da bana çok başvuru sebeplerinden biri.
Hı hı.
Ani işitme kaybı nedir? Özellikle başta şunu belirtmek isterim. Ani işitme kaybı biz kulak burun boğazcıların bir acilidir. Yani bizim için acil bir durumdur. Bir sabah uyandığınızda ya da gece ya da günün herhangi bir saatinde aniden kulağınızın birinde, bazen her ikisinde çınlama, uğultu ya da bazen hastalar çok ince bir tiz ses olduğunu ya da duymadığını söylüyor.
Hımm.
Bu bizim için ani işitme kaybı olabilir, evet, diye bir ilk bulgudur. Aniden duymuyorsunuz.
Hı.
Yani.
Bu çok korkunç bir şey olmalı, değil mi?
Evet.
Evet, evet ve gerçekten hastalar geldiğinde ciddi bir stresle ve
Sabah telaşlanan insan.
Aynen.
hani bazen de bunu normal bir şeymiş gibi, ha, kulağım uğulduyor, bir çınlama geldi, geçer diye atlamalar da aynı zamanda çok fazla olabiliyor.
Evet.
Ama biz kulak burun boğazcılar için 3 günde 3 ayrı frekansta düşüş varsa, 3 ardıcıl düşüş varsa bizim için ani işitme kaybı olarak kabul ederiz.
Hımm. Evet. Peki hocam, ani işitme kaybı sebepleri nelerdir? Neden olur bu?
Evet, sebepleri en çok sorulan, hocam neden duymuyorum?
Evet, evet.
Yüksek ses, akustik travma şu an için en çok bilinen sebepler arasında. Bazen uçak yolculuğu ya da herhangi bir sese maruz kalma hastalarda, bazen kullandıkları ilaçlara bağlı, bazı ilaçların yan etkisi olarak olabilir.
Hı hı.
Mesela ya da uzun süreli kulaklık ya da bu gibi yüksek ses frekansı veren cihazlar kullanıyorsa hastalar, bu hastalarda olabilir, stresten olabilir.
Hı hı.
Bazen de otoimmün dediğimiz hiçbir sebep bilinmiyor. Yani ama hastanın vücut direnci düşüklüğüdür ya da başka bir sebebe bağlı olarak iç kulakta gelişen bir takım değişiklikler.
Hımm.
Peki hocam, yüksek ses dediniz ya, mesela akşam oldu, sabaha karşı mı oluyor yoksa gece mi oluyor, o dakika mı oluyor, nasıl oluyor?
Evet, tabii. Bazen hastalar onu algılayamayabiliyor. Genelde akşam daha çok fark ediyorlar. Ortam sessiz olunca evet benim kulağımda çınlama var, uğultu var ya da ben o kulaktan duymuyorum.
Allah.
Duymuyorum ya da bazen mesela bir patlama anında, yani akustik travma dediğimiz, onda hemen sonra hasta bunun çok net olarak söyleyebiliyor.
Hımm.
Evet.
Yani sese maruziyet en büyük sebep.
Evet.